Yapılacak, yapılacak mı? E, sınav içeriklerinde bir soru azaltmaya gidilecek mi? Güncellenecek mi sorular? E, nasıl bir şey öngörüyorsunuz sekiz ve on ikinci sınıflarla ilgili?
Dün Sayın Cumhurbaşkanımız e, oldukça geniş katılımlı bir e, koronavirüs tedbir paketi istişaresi ve sonucunda da kararlar, evet, alınan kararları açıkladığı bölümde Sayın Cumhurbaşkanımız da bunun e, ertelenme ihtimalinin gündeme alınabileceğine ilişkin bir e, vurgu yaptı.
Bir de bugün YÖK efendim bazı sınavların ertelenme kararı aldı, dokuz sınav.
Evet, dokuz, dokuz sınava ilişkin bir ayar e, yapıldı Ö S Y M. E, bir e, karar. Siz sekiz ve on ikinci sınıflara, iki tanesi de benim evimde, bu öğrencilere ne söylemek istersiniz?
Şimdi öncelikle sevgili gençlerimizin duygularının farkındayız. Ee, yaşadıkları e, duygusal sıkıntının e, farkındayız. Ve emin olsunlar, hani onlar için, özellikle sınav senesinde olan çocuklarımız için e, ekstra bazı çalışmalarımız var. Yani mesela sanal sınıflar, sınav senesinde olan çocuklarımız için öğretmenleriyle aynı sınıfta etkileşimsel olarak e, dijital anlamda buluşabilecekleri sanal sınıflarımız var. Bu sınıfları onlar için öncelikli olarak kullanacağız. Ve bunların takvimi hangi ilde, ne zaman, hangi saatte açılacak, bunların hepsi de e, hazır ve yayımlanacak. Bu list, televizyon listesinde olduğu gibi. Şimdi öğrencilerimizi hangi konular olacak, sorularda azaltma olacak mı vesaire. Şimdi biz ölçme değerlendirme uzmanlarımızla beraber çalıştık. Dedik ki bu sınavda sadece yüz yüze alınan eğitimlerin, konuların içeriğinden sınav yaparsak bunun avantajı, dezavantajı, riski nedir? Bütün bunlara bir baktık. Ve ölçme değerlendirme açısından ayırt edicilik gücü anlamında soruların belirlenmesi ve nasıl bir soru paketi olursa e, bu öğrencilerimizin başarısı konusunda e, sanki tam yıl eğitim görmüşler gibi olacak senaryodan farklı olmaz. Bunun da ölçümlerini yaptık, bitirdik. Ve şöyle bir şey daha yaptık. Bizim elimizde şu anda üç tane sınav paketi var. Ve bu hazır. Yani ben desem ki telefonda bu paketi beş dakika sonra hayata geçirelim, geçirebiliriz. O kadar hazır. Nedir bu paketler? Bir, yüz yüze eğitim e, ile işlenen konuların konuları içeren paket. İki, Diyelim ki yüz yüze eğitimle ilgili kısımda bir değişiklik oldu ve okullar açıldı. E, farklı bir senaryo çıkıyor karşımıza. Bununla ilgili de bir paketimiz var. Üç, diyelim ki bu sınav ertelendi ya da bunlar olasılık, yani çocuklarım şunu düşünmesinler, ertelenmeye karar vermiş. Hayır, şu anda biz sadece senaryo olarak ertelemeden söz ediyoruz. Ertelenebilir. Ne zaman ertelenebilir? Ee, eğer koşullar bunu gerektirirse, sağlık koşulları ertelenebilir.
Yani bilim kurulu diyelim ki size e, salgının yayılmasına ilişkin herhangi bir kontrol altına alma planlaması beklediğimizden daha kötü gelişti, acil ihtiyaç var derse bu durumda siz ona da hazırız manasında söylüyorsunuz.
Ama tabii, tabii acil ihtiyaç var der mesela, derse biz, biz buna da hazırız. Tabii biz ona da hazırız manasında söylüyorum.
Ama tercihiniz zamanında uygulama.
Ama tercihim ertelememek. Zamanında yapmak sınavı. Çünkü herkesin bir ayarlaması var. Duygusal olarak belli aylarda belli bir eşik var. Ve e, çocuklarım bu sınava hazırlanırken sadece akademik olarak hazırlanmıyorlar. Psikososyal olarak da hazırlanıyorlar.
Stres de var.
Stres de var. O yüzden bunların hepsini düşünüp e, biz her türlü senaryoya hazırız ve onlara mesela her sene örnek sorular veriyorduk e, öğrencilerimize. Bu soruların sayısını iki katına çıkardık. Yani rahatlasınlar diye. Bakın merak etmeyin, daha çok örnek soru var. Size daha çok yardımcı olacağız. Sanal sınıflarda destek olacağız. Ekstra kaynaklar vereceğiz. Yani hiç bizim tarafımızdan bir eksik olmaz.
<clears throat> Bazı veliler e, üniversite sınavına girecekler için de mi böyle olacak diyorlar. Herhalde aynı şey değil mi?
Çok net olarak biz e, Yükseköğretim Kurulu ve Ö S Y M ile de mutabık kaldık. Biliyorsunuz üniversite sınavında sorulacak olan soruların içeriğini Talim Terbiye Kurulu Başkanlığı bir paket halinde hazırlar ve Ö S Y M'ye der ki bu sene bu konulardan sorular e, olacak der. Dolayısıyla biz bunu kendi başımıza e, zaten mevzuat gereği hani karar veriyoruz. Ama bu tür işler işbirliği içinde olmalı. Beraber konuşarak, danışarak yapılmalı. Bu mutabakatı da sağlayarak yaptık. Üniversite giriş sınavı için de aynı şey söz konusu.
Teşekkür ediyorum. Mustafa Bey, Mustafa Özkaya.
Efendim bahsettiğiniz zaman biraz daha ayrıntı alabilir miyiz? Bu uzaktan eğitim sisteminin nasıl işleyeceğine yönelik E B A isminde eğitim bilişim ağı olarak tanımlanan bu sisteme girişi nasıl yapacaklar? Şifre mi vereceksiniz? Aileler bu girişle ilgili öğrencileri nasıl yönlendirecekler çocuklarını?
Mesela bu bahsettiğiniz kanalları nasıl bulacağız?
Evet.
Ne, yani
Şimdi,
Ee, bir de efendim
erişim sorunumuz var. T R T dediniz ya,
şimdi,
öğretmenler okula mı gelecek, bir yere mi gelecekler, orada mı çekim yapılacak veya her ders için bir öğretmen mi tahsis edeceksiniz?
ya da yapıldı mı?
Asıl olan televizyon olduğunu söylediniz ama internet erişimi olduğunda herhalde öğrenci internet tercih edecektir. Arada bir sistem farklı olacak mı? Bu kanalları, şu anda olmayan kanallar, bunların bulunması konusunda destek olacak mısınız?
şimdi tabii ki bütün bunlarla ilgili.